iki bin on üç iki bin on dört yıllarında başlayan şiddetli kas ağrıları, bayılma ve günlük yaşamı olumsuz etkileyen sağlık problemleri nedeniyle uzun yıllar tedavi gören dört çocuk annesi kırk iki yaşındaki Selvi Yiğit, yıllarca hastalığına bir çare bulamadı. Araban ilçesinde yaşayan ve sürekli şiddetli göğüs ağrısı çeken Yiğit'e çeşitli hastanelere gitmesine ve defalarca farklı tedaviler uygulanmasına rağmen bir türlü doğru teşhis konulamadı.
Çünkü davranın.
Ama içerisinde bitecek inşallah.
Yani o da siz normal dediniz, ağrı da olacak dediniz. Dayanmaya çalışıyoruz sadece.
İnşallah o da bitecek.
Gittiği çeşitli hastanelerde aldığı tedavilerde doktorlar tarafından koa, böbrek rahatsızlığı, kas ağrısı, kas yırtılması, astım ve psikolojik gibi teşhisleri konulan Yiğit, iki ay önce geçmeyen ağrıları nedeniyle Gaziantep Şehir Hastanesi'ne başvurdu. Gördüğü tedavileri ve kullandığı ilaçlara rağmen göğüs ağrıları bir türlü geçmeyen Yiğit'e Gaziantep Şehir Hastanesi'nde göğüs cerrahisi uzmanı operatör doktor Onur Bayrakçı tarafından yapılan kontrollerde ve tetkiklerde kıkırdak tümörü tanısı konuldu. Bir yakınının tavsiyesiyle Gaziantep Şehir Hastanesi'ne geldiğini anlatan Selvi Yiğit sözlerine şöyle devam etti.
Ağrılarım oldu. Oradan işte devlet hastanesine gittim. Taş dediler bana, buraya bastılar işte burama. Taş dediler, beni genel cerraha gönderdiler. Genel cerraha geldim. Onlara dedikler ki ne e, kas ağrısı var sende. Bir daha geldim, ağrıda duramadım, kas yırtığı dediler. İlaç verip yine gönderdiler. Bir süre böyle devam ettim. Ve ondan sonra baş, Adıyaman Devlet Hastanesi'ne gittim. Tekrardan. Oradan kas ağrısı diyerek tedavi gördüm. Yine bir şey anlayamadım. Göğüs hastalıklarına gönderdiler. Oradan da astım dediler, kuaf dediler. Bir çare yok dediler. Seninki psikolojik dediler bu sefer de. Psikoloğa gönderdiler. Algoloji bölümüne gönderdiler. Algoloji bölümü de Onur Bey'e gönderdi beni. Oradan Onur Bey geldim, hemen zaten elini koyar koymaz dedi senin kemik yapında bir sıkıntı var dedi. Direkt seni ameliyat etmem gerek dedi zaten. Ondan sonra ameliyatım falan oldum. Çok şükür şu an iyiyim. Sadece ağrılarım var yani. on sene buldu yani. on senedir ben böyleyim yani. Çok şükür ki yani buraya geldim. En azından Onur Bey tesisimi koydu. Sonuçta çok şükür yani şu an iyiyim.
Göğüs cerrahisi uzmanı operatör doktor Onur Bayrakçı ise Selvi Yiğit'te kıkırdak tümörü tespit ettiklerini ve ameliyata aldıklarını ifade ederek birkaç gün içerisinde taburcu olacağını söyledi.
Tetkiklerimizde bizim sağ taraf sekizinci kaburgada iyi karakterli kıkırdak urları olduğunu tespit ettik. Ve o bunun içeriye çökmüş olduğunu, karın zarına saplanmış olduğunu saptadık. Bu, bu aşamadan sonra operasyon kararı aldık biz. Ameliyattan sonra kendi dokusundan, kendi kas dokusundan o bölgeyi destekledik. Ekstra bir metal protez desteğimiz olmadı. Esas burada önem arz eden şey, tabii ameliyattan sonraki ikinci gün itibariyle bir ağrı kesici ihtiyacımız olmadı ama şu anda ameliyatın dikişlerine bağlı ağrılar duyuyor. Bu da kısa bir süre içerisinde tamamen geçecek. Şu anda eğilme, kalkmada, gerilmede herhangi bir ağrı yaşamıyor. Hastamızdaki iyi karakterli bir lezyon tamamen çıktı ve inşallah bu aşamadan sonra E, sıkıntısız bir şekilde sağlığına, sağlıklı bir şekilde hayatına devam edecektir.